Deniz Baykal hayatını kaybetti. Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, eski C H P Genel Başkanı ve Antalya Milletvekili Deniz Baykal'ın vefat ettiğini bildirdi. Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından, Genel Başkanımız, Türkiye ve Cumhuriyet Halk Partimizin sevdalısı, Antalya Milletvekilimiz, kıymetli büyüğümüz Sayın Deniz Baykal'ın vefatını büyük bir üzüntü ile öğrendim. Bize mücadelelerle dolu bir hayat öyküsünü miras bıraktı. Milletimizin başı sağ olsun, mesajını paylaştı. Baykal'ın kızı açıklama yaptı. seksen dört yaşında vefat eden Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal açıklama yaptı. Aslı Baykal, babam bu sabah evinde uykusunda vefat etti. Cenazeyi salı günü Antalya'da defnetmeyi planlıyoruz, bilgisini verdi. Taziyeleri Ankara'daki evlerinde öğleden sonra kabul edeceklerini ifade eden Aslı Baykal, hepimizin başı sağ olsun, dedi. Deniz Baykal kimdir? Deniz Baykal, yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Antalya'da doğdu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dördüncü Genel Başkanı olan Deniz Baykal, bin dokuz yüz elli iki yılında Antalya Atatürk Ortaokulu'ndan, bin dokuz yüz elli beş yılında Antalya Lisesi'nden mezun oldu. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesine bin dokuz yüz altmış yılında asistan olarak girdi. bin dokuz yüz altmış üçte doktora çalışmalarını tamamladıktan sonra iki yıl Rockefeller Foundation bursu ile Amerika Birleşik Devletleri'nde kaldı ve Columbia Üniversitesi ile Berkeley Üniversitesi'nde çalışmalarını sürdürdü. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde siyaset bilimi doçenti olarak çalıştı. Siyasi yaşamı altmışlı yıllarda başladı. Siyasette bin dokuz yüz altmışlı yıllara doğru Demokrat Parti iktidarına karşı gelişen öğrenci hareketlerine katılmakla tanışan Baykal, bin dokuz yüz altmış sekizde C H P'ye girerek siyasal yaşama atıldı. on dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte yapılan genel seçimlerde yüz seksen beş milletvekili kazanarak birinci olan Cumhuriyet Halk Partisi'nden Antalya Milletvekili seçildi. Seçimlerden sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte Bülent Ecevit Başbakanlığında kurulan C H P M S P koalisyon hükümetinden Maliye Bakanı oldu. yirmi ikinci olan kurultayda on dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş dört Mustafa Üstündağ ile birlikte Genel Sekreter Yardımcısı oldu. Baykal, yönetim anlayışı ve çalışma yöntemleri konusundaki görüş ayrılıkları nedeniyle sekiz Mart bin dokuz yüz yetmiş altıda bu görevinden istifa etti. Merkez Yönetim Kurulu'nun dört üyesi de Baykal ile hareket etti. C H P tarihinde bu olay Beşler Hareketi olarak yer aldı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılındaki parti kurultayında Ecevit'e açıkça karşı çıktı, ancak listesi seçimi kaybetti. Darbe dönemi siyasi yasaklı oldu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasanın beş yıl süreyle siyasi yasağı getirdiği politikacılar arasında yer aldı.
bin dokuz yüz seksen üç yılında siyasal partilerin kurulmasına izin verilmesinden sonra, yasaklı olmalarına rağmen faaliyetlerini sürdürdü, gerekçesiyle bir grup önde gelen C H P'li ve A P'li politikacıyla birlikte Çanakkale Zincirbozan askeri tesislerinde ikinci kez gözetim altına alındı. Siyasi yasaklı olmasına karşın bin dokuz yüz seksen dört yılında Sosyal Demokrasi Partisi'ne, SODEP, girdi. Bu partinin Sosyal Demokrat Halkçı Parti ile S H P'ye birleşmesiyle S H P'li oldu. Eylül bin dokuz yüz seksen yedideki referandumla siyasi yasakların kaldırılmasından sonra Kasım bin dokuz yüz seksen yedideki genel seçimlerde S H P'den Antalya Milletvekili seçildi. Görüş ayrılıkları yüzünden on Eylül bin dokuz yüz doksanda genel sekreterlik görevinden istifa ettikten sonra S H P parti içi muhalefetinin önderi oldu. S H P'de bu dönemden başlayarak olağan ve olağanüstü kurultaylarda Genel Başkan Erdal İnönü'nün üç defa, Eylül bin dokuz yüz doksan, Temmuz bin dokuz yüz doksan bir ve Ocak bin dokuz yüz doksan iki karşısına çıktı ancak hepsinde yenildi. C H P dönemi yeniden başladı. Deniz Baykal, Antalya Milletvekili olarak Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamentolar Arası Komitesi eş başkanlığını yürüttü. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi üyeliğine seçildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyon üyeliğinde bulundu. Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide kapatılan siyasi partilerin açılmasına izin veren yasanın sağladığı imkanla C H P'ye geçti ve dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan iki tarihinde toplanan C H P kurultayında genel başkanlığa seçildi. Genel başkan olduğunda elli dört yaşındaydı. beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedide yeniden Antalya Milletvekili seçilerek T B M M'ye girdi. bin dokuz yüz yetmiş sekizde kurulan üçüncü Ecevit hükümetinde ise Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yaptı. Deniz Baykal bu dönemde C H P Parti Meclisi ve Merkez Yürütme Kurulu, Genel Sekreter Yardımcılığı görevlerinde bulundu.